Hafta Allah için Cuma namazı kılındı.
الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما سيكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا قبلتك
خلفهم ما أن أنذر منكم تنقمون في الأرض تنقموا منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك آلهتك.
قد نرى تقلب وجهك في السماء
قال سنقتل أبناء.
الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكن
عند الله عند الله عند عند رسوله إلى الذين عاهدتم عند المسجد الحرام.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها.
Diyanet İşleri Başkanlığımız toplumu dini yönden aydınlatmak için her türlü tedbirleri almış. Kur'an-ı Kerim bizim hayat kitabımız, Rabbimizin dosdoğru yolu. Allahu Teala bize bu kitabı gönderdiği için hamd ediyoruz. Peygamberine ümmet ettiği için hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizim bu dünyadaki vazifemiz Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamak. Bizim görevimiz bu. Bu dünyadaki en önemli amacımız, gayemiz de bu. Yaratılış gayemiz bu. Kıyamet gününde de bu dünyada yazılan amel defterimiz açılacak. Kur'an'a uygun olanlar bizi sevindirecek, Rabbimizin hoşnutluğunu kazanıp mükafatımıza vesile olacak. Ama ona aykırı olanlar da maalesef bizim üzüntümüze sebep olacak. Bütün insanlarımızın yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i öğrenebilmesi için Diyanet İşleri Başkanlığımız her türlü tedbiri almıştır. yediden yetmişe her yaştan dört altı yaş Kur'an kursundan başlayıp yaşı ne olursa olsun sonsuza kadar, yaşı e, yüksek olanlara kadar bu Kur'an-ı Kerim eğitim kurslarımız mevcut. Bunlar bizzat Kur'an kurslarımızda ve online olarak da eğitim verilebilmektedir.
E, işte çalışanlar, memur olanlar e, veyahut da evde kalanlar, her türlü yani e, insan bu dünyada nasıl çalışıyorsa, ne yapıyorsa, hangi şekilde olursa olsun Diyanet İşleri Başkanlığımız onun Kur'an öğrenme fırsatını yakalayacağı bir program mutlaka geliştirmiştir. Engellilerimiz de bu programdan unutulmamıştır. Antep'te Şahinbey Müftülüğümüz bünyesinde Hoşgör Kur'an kursumuzda şimdiye kadar e, dört hafızımız yetişti, hafızlığını tamamladı. Bunlardan iki tanesi belgesini aldı. Yine bu sınıfta e, bu şekilde talep eden öğrencilerimiz mevcut. Hafızlığa devam etmekteler. Onların da inşallah yakın zamanda bitireceklerini bekliyorum. Yine e, işitme engelliler için Ulu Cami Kur'an kursumuzda eğitim öğretim devam etmektedir. E, yani eğitim öğretim için herhangi bir engel, bir sınır yoktur. Allahu Teala bütün insanları e, Kur'an'a muhatap kılmış, akıl sahibi olanların Kur'an'ı öğrenmesini ve Kur'an'ı anlamasını, yaşamasını istemiş. Diyanet İşleri Başkanlığı da bu emri uygulamak için her türlü imkan ve fırsatı insanlarımıza sunmuştur. Tabi e, Allah katında üstünlük takva iledir. Takvanın ölçüsü de Kur'an'a yakınlık, Kur'an'a göre hareket etmektir aslında. Onun için Kur'an'ı öğretmek en önemli bizim vazifelerimizden birincisidir. Kıyamet gününde biz hiçbir insanımızın "Ya Rabbi benim haberim yoktu, Kur'an'ı bilmiyordum" sorusuna veyahut da itirazına muhatap olmamak için her türlü imkanları seferber ederek bütün insanlarımıza ulaşmaya gayret ediyoruz inşallah.
Diyanet İşleri Başkanlığımız engelliler alanında gerek görme engelli, gerek işitme engelli, gerek fiziksel engelli bütün vatandaşlarımıza dini alanda hizmetlerini götürmektedir. Gaziantep İl Müftülüğümüz, ilçe müftülüklerimiz engelliler alanında bütün engellere hizmet götürülmektedir. Görme engelliler alanında iki bin on sekiz Eylül ayında biz kursumuzu açtık. Şahinbey İlçe Müftülüğümüze bağlı Hoşgör Fatih Kur'an kursumuzda hafızlık hazırlık kursumuzu açtık. Üç kişiyle başladık bu yolculuğumuza. Şu an itibariyle iki e, görme engelli talebemiz mezun oldu, icazetlerini aldılar. İki görme engellimiz, görme engelli talebemiz hafızlığını bitirdi ve üç görme engellimiz hafızlığına çalışıyorlar. Biz şu inançtayız, hiçbir engelin Kur'an-ı Kerim'i, dini bilgileri, İslam dinini öğrenmeye engel değildir. Gerek işitme engeller olsun, gerek görme engeller, gerekse fiziksel engeller olsun. İstedikten sonra, arzu ettikten sonra biz de zaten bu noktada hizmete hazırız. Kur'an-ı Kerim'i öğrenebilirler, dinini öğrenebilirler, dinini rahat bir şekilde yaşayabilirler. Herkes kendi gücü nispetinde dini, dinini yaşamakla mükelleftir.
Görme engelliler ve bütün engelli gruplar Kur'an-ı Kerim'i öğrendikleri zaman mutlu oluyorlar, huzurlu oluyorlar. Çünkü biz şu inançtayız. Kur'an-ı Kerim kalplere, gönüllere gıdadır, akıllara kuvvettir, nefislere mürşittir, nefislere devadır. Gerek engelli kardeşlerimiz olsun, gerekse engel olmayan kardeşlerimiz olsun, Kur'an-ı Kerim'i öğrendikleri zaman ruhları doyar. Öğrenmezler ise ruhları açtır, muhtaçtır. Biz bu meyanda bütün kardeşlerimizi Kur'an-ı Kerim öğrenmeye davet ediyoruz. Engelli kardeşlerimizi davet ediyoruz.
Ee, Ben Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye on üç yaşımda başladım. Hafız olmam, hafız olmama nasıl herkesle arkadaşlarım ilk başta gitmeye başladı falan. Ben de o hevesle işte e, annem babam da istedi. Ben de dedim ben de yapayım herhalde, yapabilirim falan dedim işte. Sonra bu kursa gittiklerini öğrendim. Ben de yazılmak istedim. Hocam yazdırdı işte bu kurs, bu kursa yazdırdı. Ben de işte bu kursa geldim. Güzel bir duygu, duygu özellikle Allah'ın ayetlerini, Allah'ın kelimelerini ezberlemek e, güzel bir duygu. Engelli ya da engelli olma hiçbirine engel olmaz hafız, hafızlık öğrenmemiz. Yani hafızlığa engel değildir bunlar.
Hafızlık yapmak çok güzel bir duygu. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek, hafızamızda taşımak cidden çok güzel bir şey. Allah'ıma şükürler olsun ki Allah bana bu duyguyu tattırdı. Hocam ben küçüklükten beri Kur'an-ı Kerim'e karşı bir ilgim vardı. Gitgide e, büyüdü. Bir gün Kur'an-ı Kerim dinliyordum. E, ezberlemeye karar verdim. Acaba nasıl bir şeydir diye merak ettim. Sonra merakımdan sonra da e, daha iyi oldu. Ezberlemeye başladım. Braille alfabeyle e, okuması kolay oluyor hocam. Ezberlemesi kolay oluyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim eğitimi konusunda hiçbir sıkıntı olmuyor. Hazırlık e, sürecinde zaten Ahmet Mansur Hoca bütün mahreçleri, tecvidleri, her şeyi gösterdiği için e, kolay Braille okumak. Görme engelli olmak veya işitme engelli olmak, bir engel grubuna sahip olmak Kur'an-ı Kerim'i ezberlemekte hiçbir engel teşkil etmez.
Kur'an-ı Kerim'i önceden annem hep okurdu. Annemden dinlerdim. Sonra e, ilkokulda bir arkadaşımız vardı. Ama o şimdi bıraktı. E, o okuyordu. Ondan sonra e, hocamıza söyledik. E, hocamız, hocamız da bir sene sonra demişti Muammer Hoca. Bir sene sonra e, yazın geldik. Burada e, Bilal hocamız e, hazırlık yaptırdı bize. Tecvid öğretti, Kur'an, Braille Kur'an'ı öğretti.
Öyle başladı. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabı. Biz de Allah'ın kuluyuz. Yani Allah'ın kitabını da ezberlemek çok güzel bir şey. Engelli olmamız e, hafızlık yapmamıza engel değil. Hafızlıkta tabii zorlandım. Özellikle pandemi sürecinde. İnsan azimli olursa zaten gerisi de gelir. E, İl müftümüze, Şahinbey ilçe müftümüze, e, buradaki hocalarımıza, kursu açan, kursu açan hocalarımıza yani teşekkür ediyoruz. Bu kurs olmasaydı hafızlık yapamayacaktık.